Elif Masal için bugün çok güzel bir deney hazırladım arkadaşlar. Hadi gidelim. Bakalım nasıl bir deneymiş bu. Burada da biberonu var. Elif Masal, senin için bir tane sürpriz hazırladım.
Aa, ne geldi acaba?
Ta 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 ta. Neymiş bu? Gökkuşağı yaptık biz.
Evet.
Evet, şimdi gökkuşağına deney yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Elif Masal? Bu biberonun içinde elma sirkesi var. Bunu bunun içine dökeceğiz. Böyle köpükler çıkacak.
Hadi
Tamam bana.
Hadi deneyelim bakalım.
deneyelim.
Vay canına.
Aa! Ay nasıl da gökkuşağı köpürüyor böyle. Vay!
Gel yardım edeyim ben sana. Hey, bak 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 bak.
Hadi yapın bakalım. Hah.
Sonra da turuyacağız peçete.
Evet. Aa!
Seste bardakların içine koyacağız.
Şuraya bak. Nasıl da köpürüyor.
Damla damla akıyor değil mi kızım?
Aa, köpük köpük oldu.
Baba.
Babası ver, o da yapsın birazcık.
Aha.
Salla anneciğim onu. Salla salla dökülsün bakalım. Aa, yeşil de birazcık yap.
Şunu da
Oy. Aa, nasıl köpürüyor bu ya?
Anne tatıyor.
Ne oluyor?
Tatıyor.
Evet, sirke kokuyor.
Şöyle tatmaya başladı bile.
Evet, şurayı açalım da biraz daha fazla gelsin bari.
Yat yat.
Yok yok.
böyle tutuyoruz.
Yok yok. Evet.
Oo,
Hı?
Ben de satacağım.
işte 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 köpürüyor.
Heh, hadi yap. Ver bak. Nasıl da köpürdü bu ya? Nasıl da köpürüyor?
İyice, iyice olsun. İyice.
Aa.
<laughs>
<laughs> Turunculara hiç gelmemiş ama. Aa, bakın nasıl köpürüyorlar ya.
Bak buraya da gelmemiş Elif Masal galiba. Buraya da hemen yapalım. Evet.
Şuraya da gelmemiş. Şuraya bak.
Aa, nasıl? Aa! Bir sürü köpük oldu.
Evet. Hemen bak. Bak şimdi.
Çok enteresan değil mi?
Şunu çıkaralım. Gel gel. Ay çok güzel oldu.
Ah. Gel bak bunu çıkartıp yapalım.
Heh, şimdi yapabilirsin Elif Masal, gel.
Benim balonda patenem var.
Ah.
Evet. Hadi dök bakalım şimdi. Oo, ne kadar güzel oluyor.
Oo.
Ay.
Yeşille tarışı.
Evet. Şöyle salla bakalım biraz.
Aa, biraz tarıştı.
Aynı soda gibi oldu değil mi? Ama içine sürme.
Aa, Aa!
Wow.
Burası masaya kadar geliyor.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Oo, baban hepsini köpük yaptı. <laughs> Baban hepsini köpük yaptı.
Evet. Ben de sarı.
Al.
Vay canına. Nasıl oldu bu böyle?
Karıştı.
Bunu yatamak gerekiyor.
Yıkamak gerekiyor, evet.
Neden?
Çünkü ona sürdük. İstersen elini sürebilirsin.
Tamam.
Aa! <laughs>
Elif Masal çok değişik oldu.
Oturarak yap istersen bir tanem. Heh, oturarak.
Çok değişik oldu değil mi?
Evet.
Bakar mısın şuna, renklere bakar mısınız?
Aynı.
Çok değişik oldu.
İşte tartıyastan tardıracaktık bunu.
Kaydıraktan nasıl kaydıralım onu?
Evet. Devam.
Sen oynamaya devam et. Biz arkadaşlara hoşça kal diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Var.
Bizi izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun.
Evet.
Sizi seviyoruz. Öpücük atamazsın öyle. <laughs> Tamam.
Evet.